Şahinbey Milli Mücadele Müzesi'ne ulaşmak için Pişirici Kastel'den çıkar çıkmaz hemen şurada görmüş olduğunuz Pişirici Sokağa girilir. Bu güzergah şunun için tercih edilir. Eski Antep sokağını görmek, Antep mimarisini görmek açısından keyifli bir, kısa bir yürüyüşün yapılacağı ve direkt olarak Şahinbey Milli Mücadele Müzesi'ne ulaşacak bir yol olduğu için. Bu güzergah boyunca, bu sokak boyunca Antep mimarisi ve Antep tarihi hakkında, Antep kültürü hakkında bilgiler sunulabilir. Pişirici sokakta ilerlerken yol kesiliyor karşımıza. Şöyle bir ev çıkıyor. Yol kesilir kesilmez buradan sağa dönüyoruz. Döndükten sonra zaten cadde yolun sonunda görünüyor. Bu sokağın devamında karşımıza Şahinbey Milli Mücadele Müzesi çıkacaktır. Kısa yürüyüşümüzü tamamlar tamamlamaz karşımıza zaten cadde çıkıyor. Caddeye çıkar çıkmaz sol tarafa doğru döndüğümüzde yolun ilerisinde kırmızı bir tabela görüyorsunuz. Dikey bir kırmızı dikey bir tabela görüyorsunuz. Ve karşımıza Şahinbey Milli Mücadele Müzesi çıkıyor.